Herkese merhaba, ben Şenol, Streamer Life Simulator'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Yeni kamyon gitti işte, eşyaları falan taşıdık sağ olsunlar. Ulan bir seferde getirdim yalnız her şeyi, şaka maka. Geyik bir yana, her şeyi bir seferde getirdim. Kasayı niyeyse tek başına getiremiyorsun abi. İçindekileri söküp getiriyorsun. Şeyin içi, aracın içi artı benim inventory ile falan durumu kurtardık. Sadece buzdolabını getirmedim. Bir de arabanın içinde birkaç bir şey vardı, onları getirmedim. Şimdilik durum bu şekilde. Şey falan da getirdim yani. Küveti, tuvaleti. Ya bu biraz saçma geliyor ama neyse, sonuç olarak kurulduk. Bir miktar para da kastım. Kaç param var? Hemen telefonumdan göstereyim, artık telefonum var. Hop. 5196 toplamda ama tabii hepsini harcamayacağımızı düşünürsek. Bundan sonra haliyle gündüzleri yayın yapıyoruz. Akşamları striptiz kulübüne gidiyoruz. Biriktirdiğimiz parayla tabii kalırsa striptiz kulübünde. <laughs> Biriktirdiğimiz parayla da ne yapıyoruz? Bilgisayarı yeniliyoruz değil mi? En mantıklısı. Abi yatak falan da çok kötü duruyor. Hani çok da onun için fazla göstermek istemiyorum. Bu nedir ya? Ya gönül istiyor ilk onları yenileyim ama ilk monitör istiyorum ben ya. Harbiden monitör istiyorum baba. Artı bana yemek lazım değil mi? Yes. Yemeği de buradan sipariş verdim mi direkt buranın kapısının önüne geliyor. Allah'tan aşağıdan almıyorum direkt. Buraya kadar getiriyorlar sağ olsunlar. Hemen şuradan çıt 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 yapıştır. Burada internet hızımı göstereyim bir dakika. İnternet hızımız 10 megabit upload'umuz var abi. 10 megabit'e kadar ki çok daha fazlası da lazım bu arada. Yani 10 megabit'te çok açım. Teşekkürler. Tamam canım, bir saniye. Çok daha fazlası da lazım bu arada. 1080 60 bir üstüne işte 2K'ya geldiğim zaman çok oluyor ya. Yetişmiyor. Onun için mecbur 1080'de diyorum ki 60 FPS vereyim. Tabii benim bilgisayarla verir mi vermez mi bilmiyorum. Hani 120 falan da verebilirim de. Ha pardon. Hayır. 60 çıt çıt. Heh, 8000. Aynen şöyle. Yapıştır. Yine yanız. Neden bilmiyorum. Koltuğa yan oturuyor. Galiba bu koltuktan. Koltuğu değiştirdiğimiz zaman inşallah düzelir. Hayırlısı. 1100 var, 1000 var, 1200. 1200 herhalde en pahalısı. 60. Şimdi bununla bunun arasındaki fark ne? Gamer Pro LCD 60 LCD Zazor Pro. Ya en pahalısı neyse o ya, boş ver. Fiyat performans falan bakmaya gerek yok. Yapıştır abi. Sepet 1200 dolar. Yanına bir şey daha alsam mı ya?
Sandalye olarak en pahalısı ne? 2000'den bunlar. Masa alabilirim. Masa masa. Bilgisayar masaları kaç kuruş? 700, 900, 1000, 1100, 1200, 1250. Şu güzelmiş lan aslında. Bu ne? Ya o ne lan? Çok kirli hissediyorsun. Duş al. Duş alırız duş. Sıkıntı yok. Düt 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 düt. Şöyle çat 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 şunları bir okuyayım. Leşi de okumuş oldum arada ama sağlık olsun. Bir saniye geliyorum şimdi. Şuradan hazır 900 kişi var. Yapıştır bir tane daha. <clears throat> Şimdi bir saniye canım güzel kardeşim, bir dakika dur. Ha, masa tipine göre ben bir şey alayım ya. 1200'e bu var. Yan taraf benim ne işime yarayacak ki? Yarar mı lan şuna? Yana yemekler falan dizeriz. Of. Of. Şöyle bir şey yapsam 2450 dolar. Ödemeyi tamamla desem kredi kartına yeterli para yok tabii ki de. Ya bir dur bir dur bir. Önüme çıkartıp çıkartıp durma şunları. Hesabında kredi kartında kredi kartına complete transfer 2900. Tamam, şunları bir okuyayım hızlıca. Teşekkürler. Tamamdır ya, şu ikisini yapıştıralım ilk başta. Düt düt. Ondan sonra sandalyeye de girebiliriz. Yatak lazım aslında bize. Buyur canım. Mi. Yatak. Foot değil. Zamazor'da. Şuradan mıydı yatak? Şu monitör gelsin de rahatlayayım. Ben gördüm monitör büyük olabiliyor. Harbiden oluyor. O güzel bir şey. Yayını kapattım. Teşekkürler. Tamam, yayını kapattığımıza göre klima gerekebilir. Yatak. Oy. Ohohoy. 2600. Onları alacağız baba. Yani şunlardan bir tanesi. Biriktireceğiz, onları alacağız. Sıkıntı yok. No problem. Tek problem şu an bir saniye. Ödeme 115 dolar. Allah bereket versin. Sil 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 sil. Abi çok fazla video geliyor buraya ya. Anlamadım. İnternet hızını kes. Tamam, yorgunsun. Anladım abicim. Yok bir şey. Her şey yolunda. Bir yayında birden fazla çıkıyor galiba. Yani bitiremedim buradakileri ki yorumlara da bakmadım bu arada da bunun. Orada yazan varsa kaçırmış olabilirim. Yani ilk günü baktım da ondan sonra tekrar bakmadım. Şimdi aynı... Aha. Saygılar. Bir tane kaldı bak mesela burada. Yarın yayın yapayım. Burası 3-4 falan olacak. Şurada da yazan 4 artı 60 saat artı şey midir? Dakika mıdır? Anlamadım onun da esprisini tam. Hayırlısı. Neyse, tamam mıyız? Tamamız. Enerjimiz kalmadı. Paramız 313 dolar abi. Allah bereket versin. Teşekkürler diliyorum. Bilgisayarı kapatıyorum. Şöyle şettiriyoruz ve duş alacağız. Şeyimiz yok. Yatmamız lazım da. Lan leş gibi şimdi striptiz kulübüne mi gideceğim ben?
Yatamam. Öyle de bir sıkıntı. Ulan ne işedim be kardeşim. Benim tuvaletim geldi. Şırıl şırıl. Galiba yatamam. Bir dakika yatmayı deneyeyim de saat daha. Aa yattı lan. Okey okey. Hıççı. <laughs> Ulan çok iyi ya. Hıççı. Zuduntak. Zuduntak öyle bir şeydi. O zaman benim striptize gitmeme falan gerek kalmadı. Ha bu arada şey mi geldi? Yes. Bu monitörüm. Ya eskileri satış olayına bakmam lazım benim ya. Ya fırlat o zaman. Yanlış fırlattım sandım bir an. Ne oluyoruz oğlum? Manyak mıdır nedir ya? Aha. Şlap. 10 numara 5 yıldız. Ben bunu ne yapayım? Monitör şey üzerine de koymuyor. Heh. <laughs> Aa bir dakika, ben niye oraya koyuyorum ki onları? Of. Oyun felaket bozuk ha, yani onu tekrar tekrar internet kafe simülasyonunda da aynı teraneydi. Baya baya Allah'a emanet bir oyun yani. Hop hop. Tamamen içerik, eğlenceli bir şeyler çıkar olayı. Al canım böyle dursun şimdilik. İkinci bilgisayarı yaparım. İkinci bilgisayardan da yayın açarım. Nasıl fikir? Çevir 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 çevir. Ya aslında şöyle bir yere mi koysam ben bunu ya? Daha mantıklı olur sanki ha. Bana öyle geliyor. Değil mi? Böyle daha mantıklı oldu. Hop. Belki kamera düzgün çalışır bu sefer. Oğlum kasaya falan bak lan. Rezalet la. Kasa rezalet ya. Neresi düzgün lan burası? Ha, şu. Çift monitör falan. Bir işe yarıyor mu? Koyayım, ne olacak? Elimize mi yapışır? Oğlum monitörü koyduktan sonra şey oluyor ya, loading yapıyor ya. Felaket sıçıyor. Aa, onu mu işliyorsun? Yak yak. Anam. Geçeceksin onu. Ya oğlum bir sal beni. Felaket kastırıyor lan o. Heh, bak o gitti o geldi. Bir tane bilgisayar çalıştırabiliyorsun demek. İkincisi çalışmıyor. En son hangi monitörü koyduysan o çalışıyor. Başka çalışan yok. Mouse nasıl düzgün? Göremiyorum ki hiçbir şey. Aynen öyle. Tamamdır. Mouse, klavye falan sıradan hepsinin en iyisini alırım ya. Şöyle koyalım. Kamerayı da Şöyle koyalım. Çok kirli hissediyorum. Yo, ben gayet iyi hissediyorum abi. Götünden element uydurma. İşte öyle kirli mirli hissetmiyorum. Anam yanlış oldu. Hiçi. <laughs> Ulan o ses nedir ya? Nasıl bir hapşırmadır o? Duş. Bir daha duş. Şırıl şırıl. Oh tamamdır. Hoy. Hadi bismillah. Yapıştır. Otur bakayım. Allah koru ya Rabbi. Ekranımı kapladı sonunda. Sonunda ekranımı kapladı. Şükür kavuşturana. Oh, Full HD. Hadi bakayım. Şükür ya. Harbi şükür. Oyunu. Bilgisayarı yenilemeden daha bir halta yaramaz bu tabi doğal olarak da. Oy. Bu niye bu kadar büyük? Ne diyorsun ya? Oğlum ekran ayarı falan. Aa, bilgisayardan mı lan acaba? Belki de ha. Mümkün biliyor musun? Neyse başlat, yayını başlat ve yine yanız. Senin Allah canını almaya. Oğlum bilgisayar bak. Kamera falan her şey iyi. Sandalyeye yan oturuyorum. Dur ulan. Şu pozisyonda al. Yayın açmıştım ben. Al abi. Hadi bakayım olacak mı? Yayın açtık, yayında piç oldu bu arada. Çok saçma sapan bir şey. Bir sıfatımızı görelim ya. Özellikle mi yan gösteriyor lan acaba? Var ya yayınlarda da yanman gösteriyorlar. Belki de. Aha. Hibi dibi dibi. Tamam oldu. Tipini sıfatını. Bu tamamdır. Oğlum çok büyük ya. Bir burası çok çok ya üşü bir şey olmaz canım güzel kardeşim. Bir şey olmaz. Bir dahaki para ne zaman gelecek bana bu arada? Oğlum sayfayı göremiyorum ya. Ay sıçayım çarkına. Bu bilgisayarla mı olmuyor acaba? Aşağıdan doğru <laughs> çektim de yani. Seni izlerken uykum geliyor. Zıbariyat o zaman. Kardeşim seni sürekli izliyorsa destekliyor. Tamam canım. Allah Allah. Her zaman iyi teşekkürler. Ne yapayım yani? Ne istiyorsun? Şimdi her şeye bakacaktım. Ne zaman geliyor para? Dikkat etmedim. 2 gün. 2 gün sonra para geliyor. Hemen hızlıca ileri sarayım mı oraya? <laughs> Falan diye. Hemen ileri sarayım. 2500 dolar oradan gelecek. Bir şeyler daha alalım. Tabii ne alacağız ona karar verelim hatta bu arada. Toplam param ne kadar benim?
Hesabımda 1700 var. Kredi kartına ya yatırayım hepsini kredi kartına. Hop, transfer. 2300 dolarım da oğlum bir şey de alırım zaten, bir yatak matak. Cry cry. Oh. Temizle. Bas git. Ha, şeye bakacaktım lan bir de. Yani o değil. Ne diyorlar? Ban machine mi? Şey machine. Neyse artık o. Tıp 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 tıp. Worker'dan ayarlayamıyorsun herhalde değil mi? Worker. Kirala desen. Moderatör. Belki burada şu an gözükmüyor da olabilir. Nazikçe uyarayım. Dallama. Kendine gel. Application'larda var mı öyle bir şey? Patata patata banlayacak tarzda bir şey. Bilgisayarınızı tarar. VPN erişimini çektirir falan. Hiç bakmıyorum onlara da. Hala. Ha, Zamazor'a bakacaktım. Bak ikincisi geldi bile. Görüyor musun? Ha, ikincisi zaten boş. Tamam, anladım. Bu boş. Bunu silemiyor muyum ya? Şöyle yaptığım zaman bir işe yaramıyor tabii. Duruyor. Gösterge paneli. Kesin bir ayarı vardır bunun. %90. Ödemeyi al. Şunu sil, şunu sil. İkisini yükle, bitirelim bari şunu. O başka türlü gitmez. Teşekkürler canım. Bak, bakmayınca devamı gelmiyor, görüyor musun? Ya yapıştır. Çekil, çekil, çekil. Yayını kapattın mı? Ne yaptın da yayını kapattın ulan? Ha, bir aç kapa yaptığında şey gibi mi lan bu? Araba gibi mi öyle bir? Hani marşa ilk bastığında bir fazladan yakıt alır falan. Start stop olayı bana hiç mantıklı gelmezdi. Sonradan baktık ki teknoloji biraz ilerlemiş. Ama yine de İstanbul trafiğinde çok dur kalkla marş motorunu yakıyorsun falan filan işte. EDV. EDVP. İlk üçünü tutuyorum sadece. Dikkat etmiyorum sonuncuya. İyi tamam, kapat bunu. Ödemeni al. 73 dolar rezillik rezillik. Geç tamam. Sıkıntı yok. No problem. Bunu yükle. Yükleme Allah canını almaya. Bunu sil. Bunu yükle. Bitirelim artık şurayı. Yeter. Yayınlandı. Okey. Şimdi ne demiştik? Kaç paramız vardı? 2500 falan oldu. Kredi kartında olanı iyiyim işte ya. Kartta para. 2500. Tahmin ediyorum acıkıyorum. Hala kendime bir lüks yemek işlettirmedim. Şimdi yatabiliyor muyum? Bak şu an yatamam mesela. Bir önceki gün yemek yediğim için yatabildim. Ha, yattım lan. Ben de işi biliyor gibi konuşuyorum. Hala tutturamamışım onu yani. Öyle oldu bana. Kalkar kalkmaz yayına oturursam yayın bittiğinde daha 2 saat var diyor baba. Aha. Tuvaletimi yapayım, duşumu alayım. Yemeğimi. Şimdi yemeyeceğim mesela. Enerji dolu şu anda.
Sabahtan mı gitsem ya kulübe? Yanlış, yanlış yer. Geldim buraya yemek. Geldi. Bir tane yesem 100 diyor, tamam. Yayın bitene kadar. Oo, bilgisayarı da açık bıraktım. Ya şu simgeleri ufaltabilir miyiz? Please. Lütfen rica edeceğim. Şöyle biraz da açık renk yapayım mı? Uy, kör etti lan. Caution. This is Sparta. Da. Muhtemelen ekran kartıyla alakalı. Tahmin ediyorum. Bilgisayar parçalarına bakalım abi. Yavaştan. Ya ona girersem çıkamam dedim şimdi. Çok masraf olabilir bilgisayar parçaları diyorum ama. Dur bakayım. Bakalım. Ekran kartından başlayacağım ulan. En pahalısı kaç para? 2400. 20 gigabit falan filan. Bizimkine olmama gibi bir şey var mı lan, öyle bir şey? Hiçbir özellik yazmıyor. Troll 3080 Ti. Vay vay, yapıştır. Vallahi almayan oh olsun. Tamam lan ödemeyi. Okey. Şimdi enerjim var. OBS. Yapıştır. Evet. Mal gibi de olsa çıkıyorum burada. Streamlabs. Süper. Her şey yolunda. Şimdi adam gibi yayınımla ilgilenebilirim. Param bitti çünkü. Ne kadar güzel, ne kadar güzel. Evet gençler. Bugün ne yapıyoruz bilmiyorum. Bir şeyler yapıyoruz. Düt düt. Hadi şey oynayalım. Hard diskim de yok değil mi? Sadece bunu oynayabilirim. Kütüphane. Contur oynayalım. Contur. Ekran kartı geldiğinde herhalde burası adam olacak. Teşekkürler. Teşekkürler. Onun dışında hemen baştan bir çat bak. Oyuna girdim direkt. Şey oldu. Düt düt düt. Tık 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 tık. Düt düt. Akıyor. Win Petrol. Yürüyün be aslan parçalara. Yes. Hangi tuştu lan? V miydi? Bir şeyle şettiriyorduk bunu. Ne yapıyorduk? V miydi? T miydi? Terörist. V hassasiyet. X. Yok, C. C tuşu. Oh yeah. Tüt tüt tüt. Hemen başlıra bakalım. Ezgi'yi de okudum. Mal mal ateş ediyoruz işte. O biraz kötü. Hıpçı. Mermim kalmadı, hadi buyur. Var mı short'tan gelen? Ulan yalnız şaka maka shift işe yarıyor. Oh. Senden mermi falan alabiliyor muyum?
Yatan yok burada. Shotgunları falan var abi. Biz de alaydık. Mermim bitmiyor sürekli 11 ha. Turun bitmesi. Aa ben vuruldum lan. Lan ulan. Counter aşağıya al temizinden şunları okuyalım. Çat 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 çat. Gelecekte bizi unutma. Tamam abi. Defeat sıçtık. Hadi buyur. Fight. Maşallah. Yardırın aslan parçaları. Reklam ben de yardırayım. 800 kişi. La bir dur bir dur, ekranın ortasına çıkartma şunu. Oyun oynuyoruz da. Mallık o yani o bildiğin. C, D, D, H. Alamıyor muyum? Alamıyor muyum? Alabiliyorum. Cancel. C. Allah'ım sıkıntı ya böyle oynamak. B market, C imleç falan filan. Var mı kimse? Kimse var mı? Korktum yalan. Vallahi korktum yalan. Şunu indir. Oku. Okumasak olmaz yani. Bu işler böyle. Okumadım mı atmazlar. 14 saniye. Şimdi değil o zaman. Düt düt düt. Evet hadi gençler. Rus style'a rush. Yok, anti Rus style'a rush A. A'ya gidiyoruz çünkü. Ulan be, eski CS haritayı özlemişim harbiden ha yani. Baya baya benzeri. Yeninin yeni de benziyor tabi hani ana taslak aynı şeydi. Çok da aynı da değil. Oğlum bomba kursanıza ya. Kime sıkıyorsun ya? Tamam ben şeye yatıyorum. Allah yayını kapadı. Ne diyorsun ya? Ya bu işte bak bu mallık bu. Bu bayağı mallık babacım. Yani bunu illa aşağı alacaksın da falan da filan ya. Uzun hikaye. Öbür tarafa bastıysam orası işlemesin yani. Çok boş iş. Ödemeyi al. Teşekkürler. Hadi görüşürüz. Bir daha reklam çok bir mantığı yok haliyle. Yayın kapandı. Bitmedi mi bu ya? Kaçta bitiyor abi? Ya rush da bitsin hadi. Midem gurulduyor. Sıka sıka gidiyorum.
Vurdu yalan beni. Lan bırak. Alt F4 çekerim ben bu işe. Ben bunu Alt F4 çekerim baskitten. Oh karnın aç diyordu. Benim yemeğim yok. O zaman ne yapıyoruz? Yemek siparişi veriyoruz. Zıbarıyoruz. Sabah kalktığımız zaman yemeği... Doğru yapıyorum değil mi lan? Yanlış olmasın bak. Sıkıntı olmasın. Emin değilim. Orada yemeğim olmaması lazım. Varmış lan. Neyse bir tanesi kalacak. Yapıştır. Hepsi. Ekran kartım geldi. Osuruk sola dönüyor. Ne anlatıyorsun hocam? Ne osuru? Neyden bahsediyorsun ya? Gel bakayım. Zasus. Bilgisayar başladı. Donanım. O zaman. Aa, display kart iki tane birden alabiliyorum. Şu elinden almak için loadingler falanlar filanlar ne kadar saçma sapan. 20 GB ne, 1 GB ne? Dayanıklılık. What? O ne demek oğlum dayanıklılık? Aç bakayım. Heh. Bir tane yiyeyim şimdilik. İşe. Seri işe. Yayındakiler bekliyor. Evet, bunu yaşıyorsun harbiden. Böyle ekstra bir basınçla falan böyle diye bir hemen yapayım da gitsin ama işte gel gör ki ne kadar sallarsan salla muhabbeti doğrudur. Şöyle oturuyorum. Oğlum yeni ekran kartı geldi. Bana mısın demiyorsun. Sen ne iş? Hayırdır? İlk başta sen değil. Aa, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Streamlabs'i de açalım da tamamdır. Şuradan. Ya he canım he. Ekranın ortasına sokup sokup dur onları. Ne yapacaktım lan ben? Ha, yemek söyledik. Blender şey. Ne bu? Para mı geldi? Ya he he he. CS'den atıldık la. Bas git. 2800 dolar. Milyon milyar dolarlar falanlar filanlar. Tıt tıt. Hop. Aha. Aktar hepsini. 3000 dolarım daha var. Süper 10 numara. Bak çok sürmüyor yani. Ben iki yayın iki bölüm arası böyle az bir şey gastırsam diğerden dizi izlerken bir saate var ya ben böyle 10.000 dolar rahat yaparım herhalde. Şu anda hatta ileri doğru trilyon milyon milyar falan o mahalle arasındaki abiden şeyleri bir dizerim falan bir şeyler olur da <laughs> çok piç olmasın istiyorum abi, biraz oynayayım. Mahalle arasındakinin yerini bile öğrendim. Ha bir dakika, Texas, text değil. Bill.
Geçmiş olsun. 3000 dolarım var. Zamazor'a giriyorum. Ama ilk başta hazır 800 kişimiz var. Blender'dan bir tane yapıştırıyoruz. Teşekkürler. Olmazsa olmaz. Zamazor'a giriyoruz. Koltuk bana mantıklı geliyor ya. Farkındayım, bilgisayarın içine başladım ama. Vallahi bana bir koltuk mantıklı geliyor. Zamazor. Ya he he. Oradan mıydı lan? Mikrogram, klavye, mouse. Konsol, işlemci. Fıçı. En başta. Ulan sandalye. 2150 dolardan bir tane koltuk şey ettireyim. Hepsi aynı galiba. Bir şey değişmiyor. Daha pahalısı yok. Anladığım kadarıyla. Evet, 2150 maksimumu bu işin. Düz siyah Gaming Chair RPG. Gaming Chair RPG. Bendeki kırmızı işte, ondan mı alayım ya? Lan hepsi de kırmızılı siyahlı, anasını satayım. Hangisini alacağız? Full kırmızı. Ya hocam. Çekil git suratımın ortasından. Dıt dıt. Aldım gitti bunu ya. Yapıştır. Tamamdır. Efendim canlarım. Teşekkürler. Kesenize bereket. Çok sağ olun. Çok sağ olun. Hızlı hızlı seri seri. Oha ulan yağıyor para maşallah. Çekil çekil çekil. Hop hop. Maşallah. Allah razı olsun. Kesenize bereket. Şunu bir çek. Aşağıdakine tıkladım artık. Ve of, 1254 kişi. 1400 yardır. Gidiyor. Vallahi gidiyor. Daha bir bok da yaptım yok abi. Dümdüz yayın açıyorum. Bitti gitti. Vallahi bence bugünlük yeterince ilerleme kaydettik. Bilgisayarı direkt buradan kapatma diye bir şey var mı? Bilgisayarı kapatmak için vallahi kapatılıyormuş. Uğraşmaya gerek yok abi. Buyur. Karnımı da doyurdum. Tuvalet, duş, yatar. Muhtemelen birlikte kasarız. Ben o belli de olmaz. Kasabilirim. Böyle bir gaza gelip kasabilirim. Benim sağım solum belli olmaz. Ama muhtemelen birlikte devam ederiz. Yatağı almayacaksın sivri zeka. Bir saat sonraymış. Striptiz kulübüne artık yarın. <laughs> Arabayı da şu aşağıya çektim. Evet, bu kadar diyelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğen düğmesine basmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.